Yani gerçekten insan, ya insan olmaktan orada utanıyorum yani. Bu insanlarla aynı şehirde, aynı ülkede nefes almaktan utanıyoruz ya. Ya insan bu hayvana nasıl kıyılır ya? Bundan 2 hafta önce ben geldim, bu dağ keçisi şu yukarıda tepedeydi. Gerçekten çok güzel bir şeydi, dağ tekesiydi. Yalnız bu alçaklar, bunu vuran alçak, kimse alçak insandır. Yani burada sesleniyorum. Bunu yapan kesinlikle alçaktır. Alçak oluyor alçaktır. Ya siz bu hayvana nasıl kıyarsınız ya? Ya bu insan gelip bu hayvana kıyabilir mi ya? Bu hayvanın size ne zararı var? Nasıl ki İsrail gelip Filistin halkını katlediyorsa siz de gelip bu hayvanları katlediyorsunuz. Sizin o Filistin yönetiminde o Netanyahu'dan bir farkınız yok. Sizler de katilsiniz. Sizler de alçaksınız. Bunların kimseye bir zararı yok. Şu kadar güzel bir hayvana insan kıyar mı ya? Yapabilir mi ya bir insan? Demek ki siz insan değilsiniz. Sizinle aynı ülkede, aynı kentte yaşamaktan ve aynı yerde nefes almaktan utanıyorum. İnsan olmaktan utanıyorum ya. Ne var yani, gidip kasapta et alın getirin yiyin ya. Değer mi yani bu kadar bunu katletmeye değer mi ya? Katiller! Teşekkürler.